Olan kantonundan tercüme yapılmıştı. O gün en azından ehli kitap olan bir topluluğun en azından fıtrata yakın, şeriata aykırı olsa, bizim inancımıza aykırı olsa bile fıtrata yakın olan bir kanundan bir tercüme söz konusuydu. En azından aileyi derli toplu tutan, dağıtmayan bir kanun söz konusuydu. Bugün bizi öyle bir noktaya getirdiler ki, öyle bir noktaya getirdiler ki, satanistlerin istediği kanunlar yapıldı. Bugün bizi öyle bir noktaya getirdiler ki aile düşmanlarının istediği kanunlar yapıldı. Bugün bizi öyle bir noktaya getirdiler ki ehli kitaptan tercüme edilen kanunu bile arar olduk. Bugün aileyi düzenleme çabasında olan değil, aileyi yıkmaya çalışan, aileyi hedef tahtasına koymuş bir kanunla ve kanunlarla karşı karşıyayız. Bu kanun sadece medeni kanun, sadece evlenme, boşanma, velayet, miras konusunda bize saldırmıyor. Ceza kanunu konusunda bize saldırıyor. Genç evlilikler konusunda saldırıyor. Karı koca arasındaki en ufak bir tartışmada şikayetten vazgeçmeyi dahi kabul etmez tarzda bize saldırıyor. Değerli arkadaşlar, hukuk demek akıl demektir, mantık demektir, kültür demektir, kişinin kendisi demektir. Bir baba iyi diye ben ona baba diyemem. Bir anne iyi diye ben ona ana diyemem. Bir insan iyi diye ben ona kan kardeşimmiş, anne baba bir kardeşimmiş gibi davranamam. Ama bunlar şimdi ne yapıyorlar? Şurası iyi diye oraya baba diyorlar. Böyle bir şey olamaz. Nasıl bir insan başkasına baba diyemezse, başkasının kanunu başkası için iyidir. Bizim kanunumuz bizim kültürümüze, bizim örfümüze, bizim inancımıza göre olmalıdır. Bugün 6284 sayılı yasa karı kocanın arasını yapmak için değil, yıkmak için yapılmış bir yasadır. Bakın ben şu sokakta sadece canım istediği için veya canım sıkıldığı için çıkıp bir hanımefendiye hakaret etsem, haşa huzurdan küfretsem, dövsem, tekme atsam, tokat atsam ve o hanımefendi 3 gün sonra, 5 gün sonra, 1 yıl sonra, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra mahkeme devam ettiği sürece gelip şikayetinden vazgeçse dava anında düşüyor. Fakat benim hanımımla en ufak bir tartışmam olsa, en ufak bir kelime söylesem, en ufak bir tokat atsam, hanımım 100.000 dilekçe verse, 150.000 kez dese ki ben haksızdım, şikayetimden vazgeçiyorum dese, bunu kanun kabul etmiyor, mahkemeler kabul etmiyor. Peki sorarım size, akıl sahibi bir insan için Bir kişinin kendisiyle hanımı arasındaki ilişkinin muhafazası, onların sulh yapılması, barıştırılması mı önemlidir? Yoksa herhangi bir yabancı kadınla yabancı erkeğin arasının sulh yapılması mı? Tabii ki her akıl sahibi der ki en önce çocukların selameti için, ailenin huzuru için, toplumun devamı için, neslin sağlığı için ve toplumun ruh sağlığı için tabii ki karıyla kocanın arasının sulh yapılması önemli. Bu konuda ayet-i kerime dahi var. O kadar önemli bir konu. Peki toparlıyorum. Faiz konusunda Nas'ı esas alanlar aile konusunda neden bu ayeti esas almıyorlar?